Oh, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle e, bir başlıktan da gördüğünüz gibi kanalları ayırmak üzerine konuşacağım. Çünkü buna mecbur kaldım. Ben aslında vlog kanalıydım. Bir hata yaptım ve oyun kanalına dönüştü birazcık. Karışık karma bir kanal olunca da pek tutmadı yani. Yani daha çok abonelerimi kaybettim vlogdan. Onun için şöyle bir karar verdim. Oyun kanalıma ayrı bir, oyun için ayrı bir kanal açacağım. Bu kanal vlogla devam edecek. Oyun kanalının linkini aşağı koyuyorum. Oradan oyun kanalımızı ya da oyun videoları izlemek isteyenler o kanaldan izleyecek. Oraya da abone olalım. Şimdi oraya da geçelim. Kendinize iyi bakın. Burası vlog, öbürü oyun kanalı olacak. Biliyorum çok hata yaptım. Çok bir şey beceremedim. Tam büyük bir yükselişteyken darma duman ettim, batırdım olayı. Ama toplayacağım, söz veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.